Canına, bu harika bot kendi kendine gidiyor. Yaşasın!
Bu yaptığım kokteyl çok iyi. Sorunun nedir? Ağlıyorsun bebeğim.
Her şeyi kırıp duruyorum. Şu kızartıcımın haline bak.
Güzel. Artık omletlerimi yakamayacaksın.
Kıpırdama patron, sabit dur.
Aa, ne oldu?
Ay, sinek var.
Ay, ah!
Ee, başardık patron. Şimdi bayrağımızı üstüne asabiliriz.
Ay, tehlike, çarpacağız. Botu çevir, hemen çevir.
Tam ileride. Aa, aa, kırdım.
Ay.
Aa!
Bu sal çok eğlenceli.
Kıl payı kurtulduk Niko.
Akıntı olmadan nasıl bu kadar süratli gidebiliyoruz Çirkin?
Çok heyecanlıydı.
Söyler misin bana lütfen?
Ben de bunu merak ediyorum ya.
Bu şey ne zaman duracak peki Çirkin?
Hiçbir fikrim yok. Sanırım motor sesi duyuyorum.
Ha?
Evet, işte hallettim.
Nerede olduğumuzu biliyor musun Çirkin?
Bilmiyorum ama çiftlikten hayli uzakta olduğumuz kesin.
Aa, açlıktan öleceğiz.
Ha, saçmalama, buralarda bir yerde kara olmalı. Ha? Bir gemi, kurtulduk.
Ha? Evet Çirkin, bu doğru. Kurtulduk.
<laughs>
Aa, aa, aa.
Aa! Aa! Niko! Niko!
İmdat! İmdat Çirkin!
Ha, ya, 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 ha.
Aa, teşekkür ederim Çirkin. Sen burada olmasaydın eğer...
Kımıldama.
Sorun nedir?
Takip ediliyoruz.
Aa, nasıl olsa hazırız.
Hadi o zaman onlara neden yapıldığını göster.
Çirkin bak, sis dağılıyor.
Ada!
Çok uzakta.
Hareket etmeye başla.
Hala takip ediyorlar bizi.
Bırak etsinler, ısırmasınlar da.
Bence akıllarında bir şey var bunların.
Bu sırada Çirkin'in babası ve horoz Bravo ormanda geziniyorlarmış.
Ha, hadi burada biraz dinlenelim.
Nerede olduğumuzu biliyor musun?
Hayır ama bulabilirim. Basitçe pi'nin karesine bitişik köşegeni alırsam ama e, evet e, yarıçapın çeyreğinin hesabına uymuyor bu. Tabii o zaman da...
Yani başka bir deyişle bizim kaybolduğumuzu söylemeye çalışıyorsun.
Evet öyle de denebilir.
Ne hoş bir durum. Yemeğimiz de yok.
Ya peki şu böğürtlenler ha? Hmm.
Böğürtlen mi? Burada böğürtlen yok ki.
Aslında tuhaf bir tadı var. Ay.
Hayır, hayır. Onlar böğürtlen değil, bravo.
Sen neden bahsediyorsun? Elbette ki böğürtlenler ve çok da güzeller. Aa, şuna bak, bir yüzme havuzu.
Aa, tanrım, burada yüzme havuzu yok. Hayal görmeye başladım, bravo.
Ben değil ama sen başlamış olabilirsin. Ay.
Ne? E, peki şimdi ne diyeceksin?
Gayet serin ve güzel. yüz metrelik yüzme rekorunu kıracağım şimdi. Bak Mark Spitz kadar iyiyim. Bana bak işte geliyorum, gördün mü?
Aslında dalmaya çalışmadığı sürece...
Ve şimdi de dalış. Aa, hmm, etkileyici. Dip midyelerle kaplı.
Oh, ne kadar kara bir bulut bu. Oh, bu bir bulut değil. Çekirge sürüsü.
Şimdi araziyi işlemiş olduk.
Güzel. Ekinimize bu gece hiçbir sürüngenin yaklaşmayacağını umuyorum.
Evet,
devam et. Ha, bu benim. Tamam mı? Ne? Ne? Ha, bu da ne?
Ben Zeppelin. Buraya gelen bir karınca sürüsü var.
Çekirge mi? E, bu nasıl mümkün olabilir?
Bırakın gelsinler, onları bekliyor olacağız. İşimizi bitirdiğimizde tek bir tanesi bile kalmayacak.
Her şey kontrol altında Zeppelin. Ne kadar çekirge var bana söyler misin acaba?
Fark etmez, binden fazla çekirgeyle baş edebiliriz.
Kaç? Bin milyon mu?
Ne, ne dedin? Bir milyon çekirge mi?
Hey ahbap, yiyecek bulmak gitgide zorlaşıyor, öyle değil mi?
Söylemene gerek bile yok dostum.
Biliyor musun, vejeteryan olsaydık hayat çok daha güzel olurdu. Sence de öyle değil mi? Ne dersin?
Nerede olduğumuzu biliyor musun?
En ufak bir fikrim bile yok.
Şey, sence o dolu mudur acaba çirkin?
Bir bakalım ve ne bulacağımızı görelim. Burası güzel bir yermiş Niko.
Bu mükemmel. Hadi Robinson Crusoe gibi kulübe yapalım. Hadi çirkin.
İşte bitti.
Bence gayet güzel oldu.
Tıpkı Robinson'unki gibi.
Şimdi biraz da mısır ekmemiz gerekiyor çirkin.
Evet, sadece elimizde ekilecek mısırımız yok.
Sürpriz, sürpriz. Gereken bütün mısırları ben buldum çirkin.
Aa, nereden geldi bakayım bunlar?
Ben karnım kazındığında atıştırayım diye hep yanımda mısır taşırım çünkü.
Niko, sen bir dahisin.
Hayır, sadece biraz fazla iştahlıyım.
Sence çiftlikte neler oluyordur Niko?
Dikkat! Herkes dinlesin.
Eh?
Dinleyin.
Arkadaşlar, kötü bir haber.
Neler oluyor Blok Oscar?
Buraya bir çekirge sürüsü geliyor.
Çekirge mi?
Evet ve durduramazsak tüm ekinimizi yiyecekler.
Aa, olamaz, ne yapacağız şimdi? Çekirgeler mi geliyor dedi.
Evet, düşünelim.
Bu arada Bravo nerede?
Mario ile dışarıda araziyi yokluyorlar.
İhtiyaç duyulduğunda asla ortada olmaz.
Evet, Mario da aynısı. Ve çirkin de ortalıkta yok.
Galiba bu sabah Niko'yla sal gezintisine çıktılar, öyle sanıyorum.
Aa, tamam, o zaman mutlaka yakında dönerler. En azından güvendedir.
Evet arkadaşlar, başka düşüncesi olan var mı?
Söyler misin peki neden bütün mısırları büyük bir örtüyle örtmüyoruz ha?
Hiç de fena fikir değil. Tüm örtülerimizi beraber dikeriz. Çok güzel olur.
Evet, bu fikri beğendim.
Ben de.
Ben de. O zaman hemen işe koyulalım. Evdeki bütün örtülerinizi getirin.
İyi fikirdi Flanagan.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Neymiş o muhteşem fikir?
Ekini çevreleyen ormanı tamamen yakacağız. Duman bütün çekirgeleri boğacak ve hepsini öldürecek.
Ama sen ormanı yok edeceksin.
Zafer için fedakarlık şarttır, tamam mı?
O sırada Mario ve Bravo ormanda hala kayıpmış.
Biraz iyileştin mi Bravo?
Çok iyiyim dostum, inan bana bitkilerin bütün etkisi geçti. Gerçekten çok iyiyim.
Pekala, o zaman artık çiftliğe dönelim.
Normal davran, onları hiç görmemişsin gibi yap.
Kimleri?
Şu tarafa bak, büyük gemiden çıkıyorlar.
Onlar arılar.
Şimdi benimle beraber saymaları gerekecek. Aa!
Sakın yapma.
Alın.
Ah tanrım, nasıl bir pislik içinde.
İşte al bunu, al bunu ve bunu da, bunu da, bunu da.
Hadi Bravo, buradan çıkalım.
Aa, aa. Aa! Aa, İmdat! İmdat!
Asla kaçmam demiyor muydun?
Kaçtığım falan yok. Bu taktiksel bir geri çekilme. Böylece başka bir gün çarpışabilirim. Aa!
Güzel. Şimdi yapmamız gereken şeyi sana söyleyeyim. Bunu sulamamız lazım.
Suyu kumsaldan getirebiliriz Çirkin.
Saçmalama. O tuzlu su. Ne yapacağız onu?
Ama yakında dere yok ki.
Buralarda bir tane olmalı. Hadi bulalım. Bak, şu mağaradan su geliyor.
Oo. Bence gitsek iyi olacak.
Aslında ben de bu fikri çok sevmiyorum ama o suyun nereden geldiğini bulmamız gerekiyor Niko.
Ee, Başka bir yolu olmadığına göre.
Aa!